Burası Hakkari'nin Derecik ilçesine bağlı Anadağ Köyü eski Yeşilova Mehmetçik Ortaokulu'nun bahçesi, yani bulunduğu yerdi. on altı on iki bin yirmi üç tarihinde İl Özel İdarece ihalesi yapıldı. Okul, yeni okul yirmi dört derslik beş katlı bir okul projesi planlanıldı. E, ihalesi de çıktı, ödeneği de tamamlandı. Sözde bize bu sezon başlanacaktı. Bir sene içerisinde teslim edilecekti. Fakat şu an yirmi altı Mayıs tarihine geldik. Okul sezonu bitti. Hala kimseden ne ses var ne seda var. Kim yetkilerimize sesleniyoruz. Lütfen sesimizi duyurun. Öğrencilerimiz mağdur. Yani iki bölüme ayrıldı. Öğretmenler buradan dersten çıkıyor. İkinci dersi olan sağlık ocağı ta iki kilometre ötede sağlık ocağında derse giriyor. Yani bunu ders programına uygun şekilde günde belki dört beş defa gelip gidiyorlar. Bu durumdan hepimiz köy halkı olarak çok rahatsızız. Bunu kime dile getirsek hep e, ihalesi yapıldı diyor. Fakat hala ihaleci ihale başlatamadı.
Vali Bey'e sesleniyoruz. Devletin yetkililerine sesleniyoruz. Bize sahip çıksınlar. Biz de veli olarak hani bizim bu hakkımı devletimizden istiyoruz. Ee, çocuklarımız çok mağdurdur. Çocuklar bizim gibi e, cahil kalmasın. Çocukları okutmak istiyoruz da okul yoktur. Yani sağlık ocağına götürüyoruz. Or- orada da yer dar olduğu için yarısı ders görmüyor.
Doğru düzgün eğitim göremiyoruz. Evet, haklısın.
Yarısı ders göremiyor.
Bu durumda hakikaten çok mağduruz. Çocuklar e, zaten yer dar diye, okul dar diye yıkıldı okul. Bazıları sağlık ocağında, bazıları işte bu gördüğünüz anaokulda okutuluyor. Ve ihaleye başlanacak dedi. Her hafta başlanılacak, başlanacak diyorlar. E, biz de bekliyoruz açıkçası ne zaman başlanacak. Çünkü önümüz bu sezon bitti zaten.
Öğrencilerimiz e, iki bölümden oluşmak üzere iki yerde, iki binada ders görmeye zorlanıldı. Eski bina e, yıkıldı, yeni bina e, hala yapımına başlanılamadı. Derecik Aile Sağlık Merkezi'nde üst katında lojman için ayrılan iki artı bir dairelerde ders görüyorlar. Öğrencilerimiz mağdur durumda. Kimse halimizden sormuyor, kimse derdimizi anlamıyor.